Arkadaşlar şimdi şey Hello Kitty yapacağız. Yap, araştırdım ben. Şimdi Hello Kitty yapalım. Oy, kafa küçük oldu. Durun. Şöyle bir burnu vardı. Ağzı var mıydı ya? Yok, yoktu. <laughs> Şöyle. Kesin yapamayacağım. Söyleyeyim ben size. Çünkü burası yamuk oldu. Silemiyorum da buna yapıyorum. Aa, şimdi asıl olaya geldik. Tokasını nasıl yapacağım? Dur. Şöyle. Bu ne ya? Dur ben yapmaya çalıştım. Ay. Bakar mısınız? Nerede o? Ah, bu ne? Bu ne resmen? Durun. Gözleri kolay, tamam. Gözleri simsiyah. Görünmüyor. Görünmüyor. Hı. Şimdi asıl. Şimdi boyamayı unuttum ben. Nasıl boyuyorduk? Dur. Burnu sarı. Hmm, sonra bura beyaz. Zaten beyaz. Sonra ne oldu? Sonra tokası hangi renkti? Ben şimdi bakamayacağım. Eğer çıkarsam video biter. Kırmızı. Evet. Evet, kırmızı. Kırmızı nerede? Heh, bakayım. Heh, evet burada. Ah. Hello Kitty, Hello Kitty. Ben niye konuşuyorum videoda ya? Ha? Niye konuşuyorum? Ay burayı boyamadı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu tokası boyamadı. Dur bakayım en baştan şöyle bir. Şöyle. Şöyle bir bakayım, bunlar vardı. Eğer e, şey yaparsak hmm, dur bakalım, şöyle kıpkırmızı yaparsak. Evet. Evet doğru. Kıpkırmızı, kıp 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 kırmızı. Ben yapamadım resmen. Bunu şimdi keselim. Sonra paketlerini yapalım arkadaşlar. Oh my god. Oy.
B, D, B, W, S, S, W, W, demiş, D, W, W, S, S, S. B, D, B, W, W, S, S, W, W, demiş, demiş. Yes, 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 yes. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunların hani kedilerin de şeyleri var ya. Ne de? Unuttum ya. Dur. Buralarını nasıl keseceğim? Şuralarını, ay. Nerede ya? Ha, şuralarını nasıl keseceğim? Neredeyim ben? Ha, şuradamışım. Hadi ben keserim. Ben o kalpleri nasıl kestim o zaman? Aa. Ay. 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 Ne oluyor ya? Ay. Ay. Ben niye ay diyorum hep? Ah. Yapamadım. Ya kavga mı ediyorsun benimle? Benimle kavga ediyor. Çıktı. Hiçbir şey yok. Sorun yok. Ya bırak şurayı keseyim ya. Tamam, teşekkür ederim. Ya. <laughs> Ne yapacağım? Hı? Ah, resmen kavga ediyoruz şu an. Ya! Dur. Öf. Ah. Oh. Oh. Bu çok zor oldu. Resmen. Ben buradan devam edeceğim. Arkadaşlar siz beni görüyor musunuz? Ben çünkü size bakamıyorum. Kağıt yüzünden bakar mısınız? Hmm. Daha tokayı keseceğim ya.
Allah'ım Allah'ım. Şu kağıtların yüzünden keşke kağıt olmasaydı. Böyle daha iyiydi. Daha kolay. Durun. Tamam. Burayı kestim. Bura, şimdi burası kolay. Burası kolay. Bakar mısınız ne yaptım? <laughs> Dur. Şurayı kesersem e, bayağı kolay. Sözümü bitiremedim. Bayağı kolay olacak. Bu niye kesilmiyor? Heh. Allah'ım şu an benim şeylerime bak. Arkadaşlar sonra benim çantamdaki şeyi göstereceğim size. Uzunluğu göstereceğim. Bunu Azra'ya vereceğim. Yani Azra Nur'a vereceğim. Oh my god, nereye gitti? Hah, buradaymış. Şimdi. Oy. Ben kesebiliyorum. Oha. Arkadaşlar part birde. Part bir bu. Part ikide. Bye.